Yürekteki sevdanın size ne zararı var? Sevmekten vazgeçip hangi diyara gideyim? Gönülden sevenlerin cennette de yeri var. Sevmeyi bırak deme, Züleyhaca severim. Züleyhaca severim, bildirmeden susarım. Hasretinden yandıkça yürekte kan kusarım. Kızma Yusuf yüreklim, bir köşede pusarım. Sevmeyi bırak deme, Züleyhaca severim. Kalbimde demliyorum aşkını çay misali. Kimseler anlayamaz, sevenler anlar tabi. Bu bendeki kutsal aşk kıskandırır hilali. Sevmeyi bırak deme, Züleyhaca severim. Dicle Fırat misali akıyorum ya Rabbi. Ah boşa yazıp boşa söylememiş Gülabi. Aşktan dönene hakkın helal etmez Turabi. Sevmeyi bırak deme, Züleyhaca severim. Canan can sandığımda cevherimdir, saklarım. Gündüzleri gülsem de gece kalkar ağlarım. Sabahın seherinde sökerken şafaklarım. Sevmeyi bırak deme, Züleyhaca severim. Günferinin tükendi dizlerinde dermanı. Canan gönülden yollar cana sevda fermanı. Aşk ilinde seninle kaldırmadan harmanı. Sevmeyi bırak deme, sevmeyi bırak deme. Züleyhaca severim, Züleyhaca. Şiir Münire Çevik.
Seslendiren SernilDestina.